Eğer bir tablo yarattıysanız ve bu tabloyu e, biçimlendirmek istiyorsanız, demin bir önceki derste gördüğünüz gibi giriş ve stiller bölümünden hücre stillerini seçerek ama farklı bölgeleri e, tarayarak bunu yapabilirsiniz. Veya direkt hazır tablo biçimlendirmelerinden de yararlanabilirsiniz. Bunun için tabloyu taramak gerekiyor. Aslında bu tablonun içinde herhangi bir yere tıklayıp da e, bunu Excel'in algılamasını bekleyebilirsiniz. Bu da mümkün. Ama en baştan tabloyu tararsanız çok daha rahat edersiniz. Giriş sekmesinde stiller bölümünde bu sefer tablo olarak biçimlendir butonuna tıkladığımız zaman gelen yerde ki herhangi bir tablo şeklini biz seçebiliriz. Örnek olarak bunu seçeceğiz. Şu anda üstüne geldiğiniz zaman fark ettiğiniz gibi tabloda herhangi bir değişiklik olmuyor. Çünkü şu anda hala e, bizim hazırladığımız şekilde duruyor ve bunu bir tablo olarak Excel daha algılamadı. Ancak buraya tıkladığım zaman bana ilk gelen soru bu pencerede burayı mı ben bunu tablo olarak algılayacağım diyor. Tamam diyorsunuz. Ve şu anda buraya bir tabloyu koydu. Tabii burayı isterseniz beyaz yapalım ki en azından gözüksün. Burada bundan sonra eğer tablonun rengini gene değiştirmek isterseniz artık Excel bunu bir tablo olarak algıladığı için herhangi bir tablonun üstüne gittiğiniz zaman gördüğünüz gibi e, tabloyu farklı biçimlerde göstermeye başladı. Veya bundan mutlusunuz ama biraz daha değiştirmek istiyorsunuz. Buradaki tablo biçimlendirmelerinden değil, farklı bir tasarımda da yapmak mümkün. Tablonun içinde herhangi bir yere tıkladığınızda yukarıda yeni bir sekme açılmakta ve tablo araçları da tasarım olarak bu gösterilmekte. Buna tıkladığınız zaman bu sekmeye yeni bir şerit ortaya çıkıyor. Bu şeritte en sağda yine tablo stilleri var. Siz burada değiştirmek istiyorsanız, örnek olarak bu bunu yapmak istiyorsunuz diyelim. Buraya tıklayabilirsiniz ve artık burası değişir. Ee, burada Şu anda bakın şeritli satırlar var. Yani satırlar bir ton fark var satırlarda. Eğer mesela böyle gözükmesini istemiyorsanız buradaki OK'yi kaldırıp direkt hepsinin aynı renkte gözükmesini sağlayabilirsiniz. Filtre düğmesine gerek yok diyebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Ya da ilk sütunun biraz daha e, belirgin olmasını istiyoruz diyelim. Dolayısıyla yazı tipini koyulaştıralım. Buradaki yazı tipleri koyulaştı. Gördüğünüz gibi. Son sütunu da şey yapabiliriz, koyabiliriz buraya. Onu da biraz e, koyulaştırabiliriz. E, burada istediğimiz gibi e, bu tabloyu farklılaştırabiliriz. Buradaki önemli yerlerden bir tanesi aralığa dönüştür butonudur. Şu anda bunu bir tablo olarak görmekte Excel. Ancak e, bunu artık Excel'in kendi gördüğü tablo değil, önceki şeklinde olmasını isterseniz aralığa dönüştüre bastığınız zaman hemen bir uyarı gelir. Tabloyu normal aralığa dönüştürmek istiyor musunuz? Evet derseniz bakın şu anda bu tablonun içinde istediğiniz istediğiniz yere bastığınız zaman o e, tablo ile ilgili sekme gelmiyor. Tasarım sekmesi gelmiyor. Çünkü artık en başta yaptığınız gibi tabloyu farklılaştırdı.